Mesela Türkçenin gramer kuralları var ama biliyoruz ki bu kurallar insanların konuşmalarından, yani bir dili kullanan insanların genelde nasıl konuştukları üzerinden çıkarılmış, yani tümden tümevarım yöntemiyle tespit edilen kurallar. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Tanrı mantık kurallarının üzerinde midir gibisinden çok dehşetli bir soruyu ele alacağım. Çok rastlıyoruz böyle bir soruya. Öncelikle bu soruyu anlamak için mantık kuralı nedir? Bunu biraz irdeleyelim. Şimdi fizik kuralı var, gramer kuralı var, matematik kurallar var ve mantık kuralı var. Kısaca bunları ele alalım ve aralarında nasıl farklar olduğunu görelim. Mesela Türkçenin gramer kuralları var ama biliyoruz ki bu kurallar insanların konuşmalarından, yani bir dili kullanan insanların genelde nasıl konuştukları üzerinden çıkarılmış, yani tümden tümevarım yöntemiyle tespit edilen kurallar. Bunlar değişken. Neden değişken? Çünkü bu kuralların değişmemesi için aslında pek de bir sebep yok. Yani bizi tutan bir şey yok. Biraz dil hep böyle kolay olana, yani kaydığından dolayı zaman içerisinde bir kelimenin kullanılışından tutun cümlenin yapısına kadar bunları değiştiriyoruz. Yani bizim irademize bağlı olması değişmesinin ardındaki en büyük sebep. Peki fizik kurallarına geldiğimizde işler biraz daha karmaşık hale geliyor. Fizik kuralları değişebilir mi? Burası da mesela çok net bir çerçeve değil. Fakat burada daha fazla bir sabit gerçekliklerle karşı karşıyayız. Çünkü insan iradesinin müdahil olabildiği alandan çıkmış oluyoruz. Bir dildeki istediğimiz şekliyle yapılan değişmeler burada değişebiliyor. Burada da aslında tam anlamıyla bir değişmezlik olup olmadığından bahsedemeyiz. Çünkü arada bir nedensellik ispat etmemiz gerekiyor. Mesela ateş meşhur bir örnek biliyorsunuz. Ateş ile kağıdın yanması olayında mesela acaba ateş ve kağıt arasında bir yanma ve yakma konusunda bir nedensellik bağı var da bu yüzden mi bu olay gerçekleşiyor? Yoksa bir korelasyon mu var? Devamlı belli şeyler ard arda hep gerçekleştiğinden dolayı bizler bu iki şey arasında zihnimiz bir zorunluluk mu türetiyor gibisinden çok zorlayıcı bir soru var. Nihayet bu başka bir tartışma ama şöyle bir iddia hala gündeme getirilebilir. Fizik kurallarının değişmez, asla ilga edilemez, iptal edilemez kurallar olduğunu söylemek o kadar kolay görünmüyor en azından. Şimdi matematik kurallarına geldiğimizde işler daha da zor hale gelmeye başlıyor. Şimdi mesela bir düzlem geometrisinde, yani üçgenin iç açılarının toplamı 180 derecedir. Ama mutlak olarak bütün üçgenlerin iç açılarının toplamı 180 derecedir Diyemiyoruz. Çünkü bu düzlem geometrisine, Öklit geometrisine mahsus, yani belli şartlarda kabul edilen üçgenlerin zorunlu bir özelliği. Ama peki şöyle sorsak mesela, mutlak olarak dört kenarı olan bir üçgen olabilir mi? Şimdi istediğiniz herhangi bir geometriyi alın. Yani fark etmez. Uzay geometrisini alın, Öklit geometrisini alın veya başka bir geometri teklif edin. Dört kenarı olan bir üçgenden bahsedebilir miyiz dediğimizde olaylar artık anlaşılmazlığa doğru evriliyor. Ya da işte iki sayısı çift bir sayı mıdır? Efendim evet, ama bu bugünün şartlarında çifttir. İstese Tanrı onu tek bir sayı olarak da yaratabilir dediğimizde mesela bizler yani bu kuralı işte istese Allah bir insanı yaşatır veya öldürür, istese Allah bir insanı 150 yılda yaşatır, 200 yılda yaşatır gibisinden bir cümleyi anlamakta zorlanmamamıza rağmen böyle bir cümleyi anlamakta güçlük yaşıyoruz. Böyle bir cümleyi anlamamızda güçlük yaşamamızın ardında şöyle bir mevzu yatıyor. Olayların aslına, yani kendisine doğru ilerlediğimiz zaman işler artık iradeden tamamen çıkıyor çünkü. Yani burada gerçeğin ta kendisiyle karşı karşıya kalıyoruz. Yani irade devreden çıkıyor tam anlamıyla. Dolayısıyla nasıl ki gramer kuralından mesela fizik kuralına geçtiğimizde biz fizik kurallarını istediğimiz gibi değiştiremiyoruz. Çünkü insanın iradesinde olan bir şey değil ama gramer kurallarını değiştirebiliyoruz. Matematik kuralları işte fizik kurallarından da daha sabit, değişmez ilkeler olarak görüyor. Bu matematik kurallarının da ötesinde bir de mantığın kuralları. En temelde bunlar yatıyor. Dolayısıyla dört tabakadan bahsedebiliriz mesela. Hukuk kuralları bizim belirlediğimiz kurallar. İstediğimiz gibi değiştirebiliriz. Filan adama şu kadar ceza verdik, filan adama bu kadar ceza verdik. Bunu yarın başka bir cezaya dönüştürebiliriz. Bu bizim irademize bağlı. Gramer kuralları bizim irademize bağlı. Toplumun başka kuralları bizim irademize bağlı. Fizik kuralları bizim irademize bağlı olmasa bile yapay olduğuna dair ciddi şüpheler olan kurallar. Peki soru şu: matematik kuralları yapay mı? Belli şartlar bizim tarafımızdan yani objektif bizim kanalımızdan olduğundan dolayı, biz onu gözlemlediğimizden dolayı belli cihetleriyle yapay olabilir ama mutlaklaştırdığımız alanlarda mesela yapaylık ortadan tamamen kalkabiliyor. Orada mesela dediğim gibi iki mesela. İki sayısı neden çift? Çünkü birisi öyle olmasını istemiş midir diyebiliyoruz. Veya dediğimiz gibi üçgenin neden üç kenarı vardır sorusuna çünkü birisi onun üç kenarlı olmasını istemiştir. Belki de dört kenarlı olmasını istese dört kenarlı olur dediğimizde bakın artık anlamak konusunda bir sıkıntı yaşamaya başlıyoruz. Şimdi bunun da ötesinde yer alan kurala biz mantık kuralı diyoruz. Belki de bu yüzden zaten İbn Sina mantık bütün ilimlerin hizmetçisidir diyor. İbn Sina da mantık bütün bilimlerin kralıdır diyor, reisidir diyor. Çünkü en temelde yer alan bir mevzu bu. Şimdi mesela belli ilkelere dayanıyor. Bu dayanmış olduğu ilkeler mesela özdeşlik dediğimiz ilkeler veya bir şeyin kendisi olup başkası olmaması ilkesi. Yani bir şey kendisidir ve başkası olamaz. Özdeşlik ilkesini aslında biz kendi varlığımızın esasında anlamada çıkarıyoruz. Yani bir şey, yani bunun dönmüş olduğu merci bu. Bir şey kendisidir ve başkası olamaz dediğimiz olay aslında bizim uydurduğumuz bir mevzu değil. Biz bunu idrak etmekle gerçeğin kendisini zaten idrak etmiş oluyoruz. Şimdi dolayısıyla mantık ilimleri de bir yapaylıktan bahsedemeyiz aslında. Bir şeyin kendisine yönelik bir inceleme. Onun özünde var olan bir şeye dair bizim bilgimiz, nüfuzumuz, onu kavrayışımızın temeli zaten mantık bilimi. Yani burada insanlar şöyle bir yanılgıya düşebiliyorlar mantık deyince. Yani ya kardeşim Aristo'nun mantığından mı yola çıkacağız? Yok işte efendim İbn Sina'nın mantığından mı yola çıkacağız? İşte Karnab'ın mantığından mı, Frege'nin mantığından mı falan? Yok, bundan bahsetmiyoruz. Bunlar çok detaylı, yani zanaata yönelik dediğimiz, yani teknik bir takım problemlerin çözümüne yönelik büyük sistematikler kurmada birbirlerinden ayrılan insanlar. Yani burada işte Frege'nin kafası Aristo'dan bambaşka bir takım ana ilkelere yaslanıyor da ondan sebep Frege kendine ait bir mantık kuruyor değil. Bu olayı yanlış okuyoruz. Böyle bir olay yok. Yani Aristo'nun mantığında efendim bir şey kendisidir ve başkası olamaz denilen olay yok. Gayet derecede başkası da olabilir, kendisi de olabilir gibisinden bir ilkeye dönüşmüyor. Yani onlar işte bazı sözsel ifadelerin çözmekte yetersiz kaldığı, bazı felsefi problemleri açmada eksik kalan o teknik elverişliliğe sahip olmadığından dolayı mesela Aristo'nun mantığını ilerletmeye yönelik bir takım teknik adımlar atıyorlar doğrusu. Dolayısıyla burada ama kardeşim kimin mantığı ifadesi saçma bir yerde. Biz bunu şu anda bu mevzuyu bahsetmiyoruz. Bu mevzudan konuşmuyoruz şu anda. Burada dikkate almamız gereken mevzu şu. Bizim anlama dediğimiz faaliyetin, yani insani idrakin esası zaten bir gramere dayanıyor. Ve bu gramer aslında varlığa, varlıkla doğrudan doğruya temasımızdan dolayı oluşan zorunlu ilkeler. Yani bizler burada Ve yani zaten insan bu külli kavramları üretebildiğinden dolayı yani bilgisi gördüklerini aşabilme şansına sahip olan bir varlık. Yani biz görmediğimiz halde de bu tarz akli ilkeleri varlıkla olan irtibatımızdan kurabiliyoruz ve var ve var olmayan, yani bir şey, herhangi bir şey tasavvur edin mesela. Bu şey ya vardır ya da var değildir. Üçüncü bir şık bakın bulamayacaksınız. Bu ararsak buluruz gibisinden bir mevzudan bahsetmiyoruz biz. Yani bizler bu zaten insani olarak tecridi, soyut düşünceyi üretebildiğimiz için zaten böyle bir üstünlüğü elde ediyoruz. Mesela bizler ne olursa olsun herhangi bir çift sayıyla diğer bir çift sayının büyüklüğünü hiç önemsemeksizin, kendisinin ne olduğunu bilmeksizin iki çift sayının toplamının da mutlaka ama mutlaka çift bir sayı olacağını görmeden, denemeden biliyoruz matematikte. Matematikteki bu denemeden, gözlemden kurtulmuş olmamız aslında bizim gerçek bilime yaklaştığımızın gerçek işareti. Çünkü eğer bizler bir şey görüyorsak, tecrübe ediyorsak, fizikte, biyolojide, tarihte, arkeolojide işte görerek, araştırarak, bularak, toplayarak, değerlendirerek, teori kurarak bunları yapıyorsak büyük ihtimal zaten yani bir anlamıyla minareyi çalıp kılıfını uyduran pozisyonuna düşeceğiz bir yerde. Yani diğer pozitif ilimlerdeki böyle bir sıkıntı var. Ama mesela matematiğe geldiğimizde bizler öylesine soyut kavramlarla uğraşmaya başlıyoruz ve artık gözlem ve deney derdinden kurtuluyoruz ki. Çünkü bir şeylerin özüne vakıf olmaya, gerçekliğine vakıf olmaya başlıyoruz. Mantık, matematiğin de temelinde yer alan bu öz kuralları aslında bize veriyor. Çelişmezlik kuralı, üçüncü halin imkansızlığı kuralı. Dolayısıyla bizler bu üçüncü halin imkansızlığı kuralını, yani öylesine bir, yani bizim anladığımız kadarıyla gibisinden bir şeyle inşa etmiyoruz ki. Bu yani bütün doğal sayılar ya çifttir ya tektir. Yani mesela eğer böyle bir şey varsa bunu burada da uygulayabilmemiz gerekir. Halbuki böyle bir olay olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü çift ve tek kavramları bize zaten bütün evreni kuşatacak, sayılar evrenini kuşatacak şeyi veriyor. Keza var ve yok kavramları. Bakın biz bu ya var ve yokun ne olduğunu tanımlayamıyoruz ama adımızdan daha iyi biliyoruz bunları tanımlayamadığımız halde. Çünkü varla doğrudan doğruya muhatabız ve var olmanın anlamı çok açık olduğundan dolayı zaten bizce tanımlanamıyor. Ve bu açıklıktan dolayı onun tersi olan yokun da ne anlama geldiğini çok açık bir şekilde idrak edebiliyoruz. Ve var ve var olmayanın ötesinde üçüncü bir seçeneğin ne olduğunu söylediğimizde bunu anlayamayız. Anlayamamamızın sebebi şudur. Bu aslında mantık kaidelerinin dışında bir şeydir. Yani biz aslında anlamamızın mantık kaideleri çerçevesinde gerçekleştiğini söylüyoruz. Eğer bir insan şimdi bize derse ki Tanrı mantık kaidelerinin üzerindedir. Böyle bir iddiada bulunursa bu mantık kurallarının, bakın bu gramerin, bu cümlenin içerisindeki safsata şuradadır. Mantık kuralları benim anlayışımı belirler, anlayış sınırlarımı belirler. Peki bu üstünde olmak benim anlayış sınırlarımın da ötesinde olmaktır. Yani o zaman şöyle bir iddiada bulunmuş olur bu iddia. Benim anlayış kurallarımın üzerinde de ben bir şeyi anladım ki efendim Tanrı mantık kurallarının üzerinde olmalıdır diyebileyim. Evet. Yani biliyorsunuz ki insan saçmalama özgürlüğüne sahip olan hayvan. Yani bir insan işte Tanrı var da değildir, yok da değildir. Varın da ötesindedir, yokun da ötesindedir dediğimizde biraz üzerine gitsek yok nedir desek bilmiyorum der. Efendim ama bilmediği bir şeyi Allah'tan nefyederek yokun da ötesindedir gibisinden bir şeye var. Bakın eğer bilmiyorsanız, yani bu cümleyi bu arada bunu biliyoruz da tanımlayamıyoruz. Ama mesela adam diyor ki mesela bilmiyorum. Bilmediğin şeyi Allah'tan nasıl nehyediyorsun, nefyediyorsun? Diyorsun ki o varın da yokun da ötesinde bir varlıktır. O yüzden yapman gereken tek şey eğer Tanrı hakkında böyle bir konuyu açtığında tamamen susmak. Yani bir insanın aslında böyle olaylarda Tanrı hakkında çelişkiye düşmemesinin iki yolu vardır. Ya tamamen susacak, hiçbir iddiaya sahip olmayacak. Dolayısıyla iddiaya sahip olmadığı için çelişkiden de kurtulacak. Ya da Tanrı mantık kurallarının üzerindedir gibi bir iddianın kendi içerisindeki barındırmış olduğu safsatayı anlayacak. Çünkü mantık kurallarının üzerinde demek bizim anlayış kurallarımızı, bizim anlayış kapasitemizi belirleyen şey demektir. Ama diyor ki bizim anlayış kapasitemiz varlığın tamamını kuşatamaz. Neden kuşatamasın? Buna dair delilinin nereden çıkaracaksın? Buna dair delil getiremezsin. Çünkü delil getirdiğin anda, çünkü senin mantık kurallarının varlığın yani şeylerin tamamının kuşatamadığını söylediğinde bir iç çelişkiye düşmüş oluyorsun. Bu cümle mantıksız bir cümle baştan. Çünkü bunu kuramaman lazım senin. Burada kendi hapishanende kalman lazım. Yani mantık kurallarının üstündedir kısmına geçemezsin. Geçtiğin anda hem üstündedir hem üstünde değildir demiş oluyorsun. Sadece bunu fark etmiyorsun. Şeye benziyor bu. Yani bütün kuralların bir istisnası vardır cümlesine benziyor mesela. Bütün kaidelerin bir istisnası olur. Mesela bu kaide yanlış bir kaidedir. Genel olarak yani çoğunlukla öyledir anlamında alırsak doğru. Bunda bir sıkıntı yok. Ama her daim böyledir dersek mesela bu iç tenakuz barındırır. Bütün kaidelerin istisnası varsa eğer bu kaidenin de bir istisnası olmalıdır. Çünkü bu da bir kaidedir. O zaman bütün kaidelerin istisnası olduğuna göre bu kaide ise bunun da istisnası olduğuna göre o zaman bütün kaidelerin istisnası olmamalı. O zaman bu cümle sana aynı zamanda bütün kaidelerin bir istisnası olmadığını da bütün kaidelerin bir istisnası olduğunu söylerken söylemektedir. Dolayısıyla bu cümle anlamlı bir cümle değildir. Hangi şartla anlamlı cümle değildir?
Günlük hayatta hemen her zaman öyle olur anlamında kullanılıyorsa sıkıntı yok. Ama mutlak olarak anlamında kullanılıyorsa, hiçbir istisna kaydı düşmek anlamında, düşmüyoruz anlamında kullanılıyorsa kesinlikle yanlıştır. Yani buna benzer cümleler arkadaşlar hep şuralara dayanıyor. İşte bu mantık kurallarının bir şeyin gerçekliğini, özünü kavradığımız kurallar olduğunun fark edilmediği zamanda ortaya çıkan bir şey. Yani biz üçgenin neden üç kenarlı olmaktan başka bir şansının olmadığını anlayabiliyoruz. Yani hayal edebilmek, aklımıza bir takım kuruntu ve vesveselerin geliyor olabilmesi onların bir gerçekliği olduğu anlamına gelmez. İnsan saçmalayabilme kabiliyetine, yalan söyleyebilme, kendini kandırabilme, oyun yapabilme, hayaller kurabilme, çizgi film üretebilme, science fiction filmler yapabilme kabiliyetlerine sahip bir inanılmaz canlı. Ama bunları yani aynı zamanda kendi kendisini aldattığının farkına varamayacak kadar zaafları olan da bir canlı. Oysa ki burada bizler şu anda oyun yaptığımızı, yani zihnimizde bir takım acaba böyleyse, acaba şöyleyse, acaba bir simülasyondaysak gibisinden faraziyelerin tamamen bir kurgudan ibaret olduğunu, bir gerçekliğinin olmadığını da hissediyoruz. Yani bir insanın zorunlu olarak bildiği şeyler var. Mesela bir insan kendisine dair bilgisi, kendi varlığına dair bilgisi zorunlu ve bu zorunlu bilgiyi istese de def edemez, bundan kurtulamaz. Bunun hayalini kursa bile acaba ben şu anda başkası mıyım? Bunun hayalini kurduğunda bile sen sensin. Ve biz şu anda nasıl ki kendi benliğimizi idrak ederken, üçgenin benliğini idrak ederken, çift sayıların kendisini, zatını idrak ederken olayın aslına nüfuz ediyorsak, en temel kaidelerde de olayın aslına nüfuz ediyoruz. Dolayısıyla şöyle bir soru da bundan dolayı saçma oluyor. Tanrı istese 2 artı 2'yi 5 yapabilir mi? Bu saçma bir sorudur. Çünkü 2 artı 2'nin 5 yapılabilmesi iradeye bağlı bir mevzu değildir. Zorunlu bir olay var orada. Zorunlu bir olay iradeyle alakası olmayan bir olay demek. O yüzden biz zaten ona zorunlu diyoruz. Dolayısıyla Allah istese dört kenarlı bir üçgen yaratabilir mi? Allah kaldıramayacağı bir taşı yaratabilir mi? Bunların hepsi arkadaşlar özü itibarıyla mantıksal çelişki barındıran cümlelerdir ve aslında bizim zafiyetimiz şuradan geliyor. Yani insanların kurduğu her cümle herhalde bir şekilde anlama sahip olmalıdır gibisinden bir kabule yaslanıyor. Ama bu mantığa aykırı bu arada. Bakın bu cümleyi kurarken biz mantık kuralı ihlal ediyoruz. Sonra da diyoruz ki mantık kurallarının üzerinde. Ya sen bu cümleyi kurarken mantık kurallarına uymadın zaten. Yani anlamın grameri demek arkadaşlar. Mantıktan bahsederken bir daha söylüyorum. Aristo'dan, Frege'den, Carnap'tan bahsetmiyorum. Anlama eylemimizin bir grameri var ve bu gramer değişmez, sabit matematik ilkelerden daha sağlam gramerler. Hukuk kuralları değişebilir, fizik kuralları değişebilir, matematik kuralları değişmez. Bazı Yani bazı modellerde bunlara dair farklı opsiyonlar olabilir. Yani modellemelerde işte Öklit geometrisinden, uzay geometrisinden farklı farklı sonuçların gelmesi gibi. Ama mantık kurallarının en temelinde yatan ana fikir, bir dediğimiz gibi buradaki detaylardan bahsetmiyoruz. Değişmeyen varlığa dair bizim şeyimiz. Eğer biz bu irtibatı koparırsak, yani gerçeklikle olan bu temasımızı koparırsak zaten biz buna şizofren vakası diyoruz yani. Çünkü adam artık çifti tek, teki çift, her şeyi başka bir şey zannetmeye başlıyor. Delirmenin anlamı bu. Yani delirmek bizim rastlamadığımız, saçmalamak bizim rastlamadığımız bir olay değil. Evvel emirde bu soruları soran insanlar saçmalamadıklarını, saçma cümleler kurmadıklarını bize daha açık bir şekilde anlatmaları lazım. Çünkü saçmalama ihtimalleri bu sözlerin mantıklı bir zemine oturuyor olma ihtimalinden çok daha açık önümüzde duruyor. Burada zaten ben bir ihtimalden bahsetmiyorum. Yani matematiksel bir şey var. O yüzden o ihtimali daha fazla dikkate alalım demek istemiyorum. Esas itibariyle saçmalıyorlar. Ve saçmalamadıklarını göstermeleri için bize düzgünce bir sunum yapmaları lazım. Hepsi bu. Dolayısıyla bu minvalde sorulan sorular, Tanrı 2 artı 2'yi istese 5 yapabilir mi soruları baştan yanlış kurgulanmış sorular. İrade, kelam ilminde de öğrettiğimiz gibi sadece mümkünlerle alakalı bir sıfattır. Zorunlularla alakalı bir mevzu değildir. Dolayısıyla mesela Allah niye vardır? Çünkü istemiştir, var olmayı istemiştir sorusu da yanlış bir soru ve cevaptır. Çünkü Allah'ın zatı iradeye bağlı, istenilince olduğu için olan bir varlık değildir ki iradesiyle açıklayalım biz bunu. Ama benim varlığım mesela zorunlu değil. Gayet tabii benim gibi bir insan olmayabilirdi. Böyle bir dünya olmayabilirdi. Jüpiter diye bir gezegen olmayabilirdi. O yüzden onların varlığı açıklanmak zorunda. Çünkü gayet derecede karşı ihtimal de söz konusu. Aynı derecede bu çelişkiyi aşmak için zaten biz burada bir felsefe yürütüyoruz, kelam faaliyeti yapıyoruz. Ama zorunlu olan şeylerin niçin soruları sorulmaz? Yani niye bir üçgene ben, bu niye eşkenarlı bir üçgen diyebilirim? Çünkü bir üçgen eşkenarlı olmak zorunda değildir. Ama bu üçgen neden üçkenarlı kardeşim? Neden dört kenarı yok demek? Üçgenin ne olduğunu anlamamak ihtimalinden kaynaklanabilir. Keza Allah 2 artı 2'yi 5 yapabilir mi sorusu da bu zorunlu bir mevzu. Dolayısıyla yapabilir mi yapamaz mı sorusu mümkünler hakkında sorulabilir. Sen yanlış bir yerde bir soru soruyorsun. Evet, başka bir konuda görüşmek üzere. Yorumlarda lütfen beğendiğiniz, beğenmediğiniz itirazlarınız varsa, kolaya katkısı olanlar varsa, bu konuyla alakalı aklınıza gelen ne varsa lütfen yorumlara bekliyoruz arkadaşlar. İnşallah elimizden geldiğince cevaplayacağız. Görüşmek üzere.